Hoş geldiniz kanalıma. Bugün kışlık, e, kışın kabak sandalı yapmak için kabaklar hazırlıyorum. Bunları da böyle küçük küçük kıydım. E, bunlardan ise yapacağım şey, olay şudur. E, bunları güzel yağladım, tuzladıktan sonra bunları tepsime koydum böyle. Bu da kabaklar gelmiş arka arkaya falan filan. Evet, e, böyle yavaş yavaş ne yapıyorum? Bütün kabakları böyle. Bunları kabak sandalı yapmak için kışın kullanacağım arkadaşlar. Evet, bunları kışın kabak sandalı yapmak için kullanacağım. Onları yarım saat kırk dakika falan e, fırında pişireceğim arkadaşlar. Sonra bunlar soğuduktan sonra buzdolabı torbalarına koyacağım. Buzdolabı torbasında e, uzun süre saklarım. Kışın e, kar yağarken böyle yağmurda falan markete gitmeye üşendiğin zamanlar ki zaten e, marketten ben kışında e, kesinlikle sebze almıyorum. E, bamyasından tut, taze fasulye, domates, kapya biber, her şeyi her şeyi atıyorum derin dondurucuya. Semizotundan tut da ne ararsanız hepsini atıyorum. Ondan sonra e, öyle de rahat bir kış geçirmiş oluyorum. Ve artık kış hazırlıkları başladı evde bizim. İşte böyle gördüğünüz gibi kabaklarımızı böyle yavaş yavaş yağlıyorum. Evet, onları böyle yağladıktan sonra böyle tuz attım yağa, biraz sıvı yağ attım. Onları en az yarım saat, kırk kırk beş dakikayı bulacak çünkü biraz bugün kabağım fazla arkadaşlar. Ondan sonra evet, bahçemden topladım kabakları, güzel yıkadım, temizledim, ikiye böldükten sonra tuzla beraber sıvı yağ kullandım. Ve hepsini fırın tepsisine düzelttim ve en az yarım saat pişireceğim. kırk beş dakikayı falan bulacak arkadaşlar. Bunlar soğuduktan sonra ise hemen buzdolabı torbalarıma koyuyorum ve kışın saklamak için hemen buzluğa atıyorum.